Merhabalar sevgili yengeç ve yükselen burcu yengeç, ay ve stelyum yengeçlerde dinleyebilir arkadaşlar. Yıllardır söylediğim gibi güneş, yükselen, ay ve stelyum astroloji yorumları yaparken de hep böyle söylerdim arkadaşlar, biliyorsunuz. Şimdi bakalım, e, hani bunu söylememe rağmen soran arkadaşlar olduğu için tekrar ediyorum arkadaşlar. iki bin yirmi beş Kasım ayında kariyer hayatın, aşk hayatın, yani her anlamda senin için neler akacak buna birlikte bakacağız sevgili Yengeç Burcu. Son kez kartlarımı senin için bir karıştırıyorum. Yengeç Burcu arkadaşım için Kasım ayında akacak olan enerjiler nelerdir diyorum. Hadi bismillah arkadaşlar, bakalım nedir diyelim. Ay başında birazcık sıkıntı ve arkadaşlar neyle ilgili sıkıntı dediğimde tılsım onlusu geldi. Daha çok böyle ailevi konularını ilgilendiriyor sanki. Kupa ikilisi, kartlarımızı açalım. Lütfen sen de güzel bir şekilde odaklan. Burada önemli değişimler var arkadaşlar. Değnek dokuzlusu önemli. Bakalım. Kartlarımızın hepsini açalım. Öncesinde dikkat etmen gereken şeyleri anlatacağım ve sonrasında kariyer, sonrasında aşk olarak devam edeceğiz. Bakalım neler olacak hayatında. Senin kartında geldi sevgili Yengeç Burcu. Kule kartı. Oo. Zaten direkt kendisini... Oo arkadaşlar. Aile konuları çok baskın olacak gibi. Tılsım onlusunun altına verdi arkadaşlar. Şöyle tekrar bir karıştıralım. Aile konuları çok baskın olacak gibi. Aile, yaşadığın yer nedir? Ölüm kartı geldi. He, dünya kartı. Bakalım başka neler gelecek diyelim. Son kartlarımızı alalım da. Yengeçlerde önemli değişimler, dönüşümler olacak arkadaşlar. Bakın yine on serisi. Değnek onlusu. Yani Yengeç Burcu o kadar böyle sorumluluklar, yükler çok fazla ki. Pek çoğunuz arkadaşlar geçtiğimiz on yıldır, dokuz yıldır, yedi yıldır gerçekten aile ve yaşadığın yer ile ilgili, insan ilişkileri ile ilgili ciddi sıkıntı yaşayan yengeçler var. Hani sanki böyle yıllardır çözüldü, çözülüyor, çözüldü. Mesela geçtiğimiz son iki yıldır tam bir şeyler hafifledi, hafifliyor derken sanki tekrar böyle bazı sıkıntıların içerisinde boğulmuşsun gibi. Bir türlü halledemediğin konular var gibi. Miraslı konular, aileyle ilgili konular, parayı ilgilendiren konular. Pek çoğunuz e, bulunduğun yerde kendini çok kötü hissediyorsun. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Son kartlarımızı alalım. Dediğim gibi sırasıyla önce dikkat etmen gereken etkilerden bahsedeceğim ve sonrasında sırayla gideceğiz diyorum. Son kartımı aldım. Haydi Allah Allah. Bakalım. Kova, Terazi, İkizler Burcu'ndan kim var etrafında? Özellikle hava grubunun gölge tarafını kullanan kişiler. E, İkizler Burcu çok baskın. Birileri seni gerçekten ciddi anlamda manipüle etmek istiyor ve baskılamak istiyor. Pek çoğunuz sevgili Yengeç Burcu.
Arkadaşlar İkizler Burcu çok baskın, daha çok bir beyefendi gibi. Bakalım devam edelim. Şimdi tamam, bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi öncelikle dikkat etmen gereken şeylerden bahsedeceğim. E, ayın sekizine kadar ve dokuzuna kadar olan süreç. Ama ben her zaman tarotta ne söylüyorum arkadaşlar? E, tarih verdiğimde üç eksi üç artı al-, olarak alın. Çünkü doğrudan enerji okuması olduğu için. E, şimdi astrolojide de öyledir arkadaşlar. Yani orada tarih verirsin ama genel olarak bireysel olarak herkesin etkilendiği tarihler çok farklıdır. Şimdi burada e, ayın dokuzuna kadar olan süreçlerde özellikle gece uykusuzlukları yaşayabilirsin. E, bulunduğun yerde pek çok yengeç burcu arkadaşımın gerçekten kendisini iyi hissetmediğini düşünüyorum. Hani böyle hapsolmuş gibi, hapislik gibi bir durum var arkadaşlar. Negatif ve kötü şeyleri iptal edelim. Sanki böyle sıkışım, özgür değilim, bir şeyleri tam olarak yapamıyorum dediğin durumlar var. Fakat bu her şeyden önce zihinsel olarak bir tutukluluktan bahsediyor. Ayın sekizine ve dokuzuna kadar kendini çok fazla özgür hissedemeyebilirsin açıkçası. E, gece uykusuzlukları çok olabilir. E, korku, kaygı, endişe. Ben bunu daha çok aile konuları ve bulunduğun yer ile ilgili. Tabii ki pek tabii ki iş yeriyle ilgili konular da olabilir ama yengeçlerde sıkışmış enerjiler var. Aya başlarken böyle birazcık belirsizlikler ile başlıyorsun. Sanki bazı ufak tefek şanssızlıklar olabilir. Neyle ilgili olabilir? Parayla ilgili şanssızlıklar. Ama ben bundan ziyade arkadaşlar hani bütün ya bulunduğunuz yer ya. Pek çoğunuz bakın aile ve yaşadığınız yer. Evet, iş yeri de olabilir dediğim gibi. Bir sıkışmışlık var. Halletmesi gereken konuları var yengeç burçlarının. Pek çoğunuzun mahkemeyle ilgili konuları var arkadaşlar. Bu durum ayın on üçüne kadar seni birazcık zorlayacakmış gibi. Eğer parayla ilgili, miraslı konular ile ilgili, aynı zamanda aile içerisinde halledilmesi gereken meseleler ile ilgili ayın on üçüne kadar, en geç on yedisine kadar bir şeyler bitecek ve dönüşecek ve bu dönüşen biten şeyler senin hayrına olacak. Ben burada yengeçlerde şunu gördüm. En başta bazı yıllık bir tarih vermiştim ya arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz? Ee, hani bu süre zamandır hani hep böyle bir verici olmak, karşı tarafın seni anlamaması, birilerinin ya da bir şeylerin seni baskılamaya çalışması, sesini kısmak istemesi. Sanki burada bir şeyler bir ayıklanma noktasına doğru gidiyor gibi ama ayın ilk yarısı Yengeç Burcu tam bir toparlanma sürecindesin. Nasıl? Sevgide fazla verici olacaksın gibi gözüküyor. Maddi olarak da fazla verici olacaksın gibi gözüküyor. E, bunu yapmamanda fayda var. Kartların mesajı bu yönde. Önceliğinin kendin olması çok önemli. Burada enerjide bir tutukluk var. Şöyle yeteneklerini kullanamıyorsun. Gerçekten hani uğraşman gereken sıkıntılar var gibi aileyle ilgili. E, bir aile üyesi, özellikle bu Kova, Terazi, İkizler Burcu kişisi kimse, daha çok bir beyefendi olarak aldım. E, bazılarınız da bu şekilde arkadaşlar. Bazılarınız da birden fazla kişiyle verdiğim bir mücadele söz konusu. Halletmen gereken problemler var. Yatırımların, parayla ilgili konular, bir de ufak tefek hırsızlıklara, E, enerjinin çalınmasına, bu hırsızlık illa hani iptal edelim ama uyarı amaçlı söylüyorum arkadaşlar. Hani ben e, yorumları birazcık geç atıyorum. Hani tam ucu ucuna atmaya çalışıyorum. Çok fazla arkadaşım erken yükleyin şu yorumları diyorsunuz ama erken yüklediğiniz zaman da niye erken yüklediniz diyenler var. Ama işte erken yüklemek çok daha sağlıklı aslında arkadaşlar. Çünkü sonrasında dinledikten sonra keşke erken dinleseydim, aynısını yaşadım, işte daha çok dikkat ederdim gibi. Parayla ilgili, enerjiyle ilgili, yeteneklerini kullanamamayla ilgili, başkalarına fazla verici olmayla ilgili bu konulara dikkat et. Yani burada sanki sen bir şeylere emek veriyorsun ve bir türlü istediğin koşulları oluşturamıyorsun. Bir türlü emeklerinin karşılığını alamıyorsun. Burada yeni başlangıçlar yapmak istiyorsun, hayatınla ilgili bir şeylere yeniden umutla bak- bakmak istiyorsun. Yani birazcık da böyle yalnız kalıp bir şeyleri yeniden değerlendireyim, e, geleceğe yeniden umutla bakayım, bazı planlar yapayım dediğim bir durum var. Ama bunu bir türlü sanki ayın ilk yarısına kadar yapamayacaksın gibi Yengeç Burcu. Burada aslında olayları kontrol edebilecek gücün var. Çünkü belirli bir noktadan sonra, özellikle ayın yedisinden sonra bir şeyleri kontrol etmek isteyeceksin. Hatta birilerine bir rest çekeceksin. Fakat ben sende yine şöyle bir enerji aldım. Evet, aile temaları çok fazla, sorumluluklar çok fazla, yükler çok fazla. İşte en basiti arkadaşlar, evinde bir şeyler bozulur. Ee, yine iptal edelim kötü şeyleri. Bir şeyler bozulur, maddi manevi sen koşturursun gibi. Yaşadığın yer, aile, para konuları, bunlar seni birazcık zorlayacakmış gibi gözüküyor. Böyle bir toplaman gereken bir durum var. Şimdi sen burada ne olursa olsun cesarete başlıyorsun. Evet, onuna kadar, on üçüne kadar bir şeyler bitecek. Bir yerden ayrılmak, bir işin sonlanması, bir ilişkinin sonlanması, aileyle ilgili çok büyük bir sıkıntının sonlanması. Fakat tartışmalardan ve münakaşalardan uzak durman gerekiyor. yedisinden sonra sana zaten büyük bir cesaret verilecek ve hayatı kontrolün altına alacaksın. Burada tercih yapmak çok önemli. Hani hangi tarafa gidersen, yani burada şöyle bir durum var. Sanki iki yol ayrımında olacaksın. Hangi tarafa gidersen o yöne doğru hayatın şekillenecek gibi. Ama şöyle de bir durum var. Senin şu anki geldiğin aşamada sanki sen hangi tarafı seçersen seç, doğruyu eninde sonunda bulacaksın gibi. Fakat burada pek çok şey yıkılıyor. Yani bu yıkılan şey, biten şey, dönüşen şey, dönüşüm arkadaşlar. Şimdi ölüm kartını çok yanlış yorumlayanlar var. Ölüm kartının yanına kılıç onlusu gelseydi evet bir e, ölümden bahsedebilirdik. Ama tarotta bu tarz şeylerin yorumlarının yapılması çok sağlıklı değil. E, bunu yapanlar da var. Yani tarotta işte yok hamile kalamazsın şöyle çok çirkin yorumlar yapanlar var. Tarotta bu tarz yorumlar yapılmaz arkadaşlar. Ben mesela sağlıktan bahsederken de enerji bu şekilde diyorum. Tamam. Ee, böyle bir durum var. Burada bir biten, bitiş var arkadaşlar. Bitiş var. Bu dönüşüm. Seni tamamlanmaya getirecek, götürecek bir dönüşüm ve burada diyor ki artık tekrar eden döngülerden çıkıyorsun her şeyden önce. Ve ben seni birazcık agresif gördüm. Özellikle ayın ilk yarısı birazcık agresif olabilirsin. Kontrol tamamen senin elinde. Bunu göreceksin. Ve sen burada Kasım ayında Bakın işinizle alakalı konular da var. Yani ciddi anlamda Yengeç Burcu alanını korumak için bir mücadele veriyorsun. Gece uykusuzlukları, huzursuzluklar, e, baş ağrı, şimdi bakın sağlıkla ilgili de şimdi bakın gece uykusuzlukları, sıkıntılar, psikolojik rahatsızlıklar, baş ağrısı yaşayabilirsin. Özellikle dokuzuna ve onuna kadar olan süreç ya da dokuzu civarı. İşte yedisi ila dokuzu, hani dedim ya üç artı üç eksi olarak alın, civarı yaşayabilirsin. Bunlara hiç gerek yok diyor. E, bu süre zarfında sana iyi gelebilecek şeylerle ilgilenmek çok daha sağlıklı olacaktır. Akışta kalmak, hani bir sorun varsa onu stres, stresli bir şekilde düşünme. Yaşıyorsan ben buradan ne öğrenmeliyim? Ne yapmam gerekiyor? Nasıl tepki? Şimdi sizin bireysel süreçlerini bilmediğim için, genel bir akış olduğu için belki de sadece kullanacağın tek bir kelime oradaki döngüyü kıracak gibi. Ama genel itibariyle zaten akışta da o mesajları da alabileceğini gösteriyor Yengeç Burcu. Şimdi burada büyük bir cesaretle bir şeylere başlıyorsun sen. Bitmesi gereken bir şeyler varsa bitecek. Bu doğrultuda sen tecrübeli birilerinden destek alacaksın. Özellikle toprak grubu, Boğa ve Başak burçları çok baskın arkadaşlar. Boğa, Başak, Kova, Terazi, İkizler burçlarından güneşi yükseleni ayı olabilir. Bu kişilerden destek alacaksın. Şöyle bir durum var. Yengeçler bir şeye adım atacak. Yengeçlerin önünde önemli bir fırsat var. Önemli bir iş girişimi var. Hatta bu seni çok büyük bir zenginliğe de götürebilir. Uzun soluklu bir zenginlik. Belki önümüzdeki on yılı bile garanti altına alabilirsin. Fakat şu an özellikle ayın ilk yarısı bu fırsatı çok fazla göremeyecekmişsin gibi. Tam da o noktada toprak grubu ve hava gruplarından sana destek gelecek. Tecrübeli, bilgili, yetki sahibi olan, sana yön, yön, yön gösterebilecek kişilerden destek gelecek diyor. İlk yarısı yine parayla ilgili, aileyle ilgili, kariyerle ilgili, geçmişte çözemediğin ve halledemediğin sıkıntılar ve sorunlar ile ilgili bir yüzleşme yaşayacaksın. Burada eğer dengeli davranmazsan, hakkını doğru bir şekilde kullanmazsan, e, burada durumlar mahkemelik konularına doğru gidebilir arkadaşlar ama ikinci yarısından sonra çok daha sağlıklı. Başarıya ulaşabileceğin, yurt dışıyla bağlantılı işler kurabileceğin, bir tamamlanma, bir terfi, bir ödül ile karşılaşabileceğin bir durum var ama zaten senin kapında seni bekleyen bir bereket var. Fakat şu an uğraştığın meselelerden dolayı, sıkıntılardan dolayı bunu bir türlü göremiyorsun. Bununla ilgili destekler de gelecek. Sadece abartıya kaçmamaya dikkat et. Bir de ben ne aldım biliyor musun? Burada gerçekten hani bitişler ve dönüşümler var dedim ya, bu böyle çok hafife alınacak bir şey değil. Yengeç burcu hani yok ya yapmaz. Yok bak bak etrafında seni uyaranlar var. Örneğin annen seni uyarıyor. Ya da işte kızın seni uyarıyor. Bir dostun, bir arkadaşın seni uyarıyor. Diyor ki bak bu, bu sakat.
Bu kişi sıkıntılı, bu durum sakat, sen yok ya olma. Hani var ya sende o minnoşluk. Bunu bak bu ay yapma diyor. Aldatılma, kandırılma, dolandırılma, birileri arkandan hile hurda çevirmeye çalışıyor. Huzurunu kaçırmaya çalışıyor ki bunlar yeni kişiler değil. Kişisel olarak burada kendilerini akıtmadılar ama enerjileri sağ olsun geldi buraya arkadaşlar. Ama sen olmaz, etmez, yapmaz dediğin kişilerin ne yaptığı ile karşılaşacaksın Yengeç Burcu. Maddi manevi göreceğin destekler var. Burada seni başarıya götürecek konular var. Fakat yengeçlerde hep bir terk ediş arkadaşlar. Evet, belki bazılarınız taşınabilirsiniz, yer değiştirebilirsiniz, iş değiştirebilirsiniz. Geçmiş sıkıntılarla uğraşan yengeçler var. Burada artık sistem diyor ki kendini göstermen lazım. Kendini ortaya koyman lazım. Hani sanki Kasım ayı senin geçmiş, bugün ve geleceğini de garanti altına almak için bütün sıkıntılarından kurtulman gereken bir ay gibi. Destekleniyor musun? Evet, destekleniyorsun. Kesinlikle artık burada hani tekrar eden döngülerden çıkıyorsun. Ama e, sinirlenmemeye de dikkat et. Yani fevri hareket etmemeye, e, duygu durumunu kontrol etmeye, tepkilerini kontrol etmeye dikkat et. Pek çoğunuzda yine da, e, mahkemelik davalık konular var. Şimdi oraya bir kart alacağım da arkadaşlar bakalım. Buraya kadar geldiysen, abone değilsen lütfen abone olmayı unutma sevgili Yengeç Burcu. Bir tane daha alalım şuradan. Ya bir şeyler de bakın arkadaşlar, Boğa ve Başak burçlarından destek gelecek size. Yani burada sen sıkıntıları kesinlikle çözeceksin. Terazi burçlarından, yay burçlarından, Boğa Başak burçlarından özellikle. Sana gerçekten maddi manevi destek verecek. Bak burada yeni ve güçlü bir başlangıç var. Kapında senin yeni ve çok güçlü bir başlangıç var. Hayatında her şeyi dengeye oturtabileceğin ama Kasım ayı senin için çok böyle evet büyük güzellikler var ama bunu tam olarak göremiyorsun ve tadına varamıyorsun. yirmi birinden sonra, on üçünden sonra bu güzellikler gelmeye başlayacak. Ee, bunun dışında e, zaten tedbirli, tedbirli ve temkinli e, olduğun sürece bir problem yok Yengeç Burcu. Bir de diğer kartlara bakalım. Oradan nasıl mesajlar gelecek çok merak ediyorum. Ben burada bir de şunu aldım. Yani zaten elinde bir hazine var, elinde bir nimet var. Farklı yerlere odaklanıyorsun gibi. Göremiyorsun gibi Yengeç Burcu. Hani bardağın boş tarafına bakmak, hani nasıl yapmayayım, o kadar sıkıntı var diyorsan da aslında öyle değil. Yani sanki burada evren seni test edecekmiş gibi Kasım ayında. Ne kadar isteklisin, ne kadar yapabiliyorsun, ne kadar sen kendini kendin olabiliyorsun. Yani geçtiğimiz yıllarda yaşadığın zorlukları bir düşün Yengeç Burcu. Buna rağmen ya nasıl bir şey biliyor musun? Burada öyle bir yengeç var ki. Şimdi ben yengeçleri çok iyi e, biliyorum. Onların o Minnoşluğunu, o e, merhametini, iyi, bu çok ayrı bir saflık vardır onda. Şimdi ben minnoş dediğim için bazı arkadaşlar şey yazıyor, artık minnoşluğumuz mu kaldı? E, hani taş olduk artık. Çok haklısınız arkadaşlar. Ama yengeçlerde, yani yengeçlere ne kadar böyle vurursan vur, o gene böyle bir affeder. Öyle bir saflığı vardır, öyle bir temizliği vardır. Tabii ki her burcun gölge tarafı var, o ayrı. Ee, şimdi hemen birileri demesin, aa yok yengeçler şöyle böyle falan demesin. Yani tek bir burçtan ibaret değiliz zaten arkadaşlar yani. Bakalım bir devam edelim. İşte burada belki de onu kırman gerekiyor. Dediğim gibi hani bu genel bir yorum olduğu için burada gerçekten güçlü durmak çok önemli. Zaten önüne ışık tutulacak senin. Yani akışta alacaksın da ne yapman gerektiğini. Hani burada mesela adım at diyorsa sistem atacaksın. Bak içsel olarak o içsel bilgelik zaten verilecek. Yani sistemsel olarak zaten yüklenecek. Dinarların su. Aa işte bakın arkadaşlar, yani şu an gerçekten kalbim gönlüm ferahladı. Dinarların suvarisi, ey kalbim senin için bir müjde var. Ben Kasım ayında senin sınavdan geçeceğini düşünüyorum ilk yarısı. Sonrasında sanki öyle büyük nimetler açılacak ki ve bu gerçekten çok uzun yıllar devam edecek gibi. Uzun aylar devam edecek gibi. Pek çoğunuz için uzun yıllar devam edecek gibi. Bir müjde, bir haber, yolun artık aydınlanacak diyor sevgili Yengeç Burcu. Bakalım devam edelim. Denge kartı. Dengeyi zaten kaç kere aldık arkadaşlar. Arınma işte, arındırıcı kadeh Allah'la mest olanlar içindir. Orada bir sıkıntı yaşıyorsam niye yaşıyorum bunu? Hani sistem bizi durduk yere e, sıkıştırmaz arkadaşlar. Sistem, Rabbimiz ne derseniz deyin. Durduk yere sıkıştırmaz. Bir yerde böyle bizi bir mıncıklıyorsa orada bir şey vardır. Hani fark etmen gereken ya oradan gitmen gerekiyor ya orayı değiştirmen gerekiyor ya da bir şey yapman gerekiyordur. Peki. Bakalım devam edelim. Başka ne gelecek diyelim. Değneklerin padişahı, onu tarotta almış mıydık? Almadık galiba. Değneklerin padişahı amacına ulaştığında ama, aa, ama işte bakın burada bir amaca ulaşmak var arkadaşlar. Neticede ulaşıyorsun. Heh oldu. Yani dedi ki tekrar eden döngülerden çıkıyorsun diye Yengeç Burcu. Amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla. Zevk almayı da unutma diyor Yengeç Burcu. Yine burada işte anda kalmak, anı yaşamak da e, bunu da et-, ekleyebiliriz arkadaşlar. Peki bakalım diğer kartlardan hangi mesajlar gelecek diyelim. Hala abone değilsen lütfen abone olmayı unutma sevgili Yengeç Burcu. Arkadaşlar devam ediyorum bakalım. Enerjimi etkileşim gösterenlere açıyorum arkadaşlar. Etkileşim göstermeyenlere enerjimi kapatıyorum diyorum.
Fare ruhu, küçük şeylerle ilgilenin diyor. Devam ediyorum bakalım. Baykuş ruhu, şimdi açıkça görüyorsun. Perdeler açılacak sanki, fark edeceksin. Hani az önce demiştim ya, minnoşluksa gerçekten öyledir arkadaşlar. Yani, e, ayrı bir e, saflığı, ayrı bir iyi niyeti vardır yengeçlerin. İşte burada bir şeyleri gerçek bir şekilde göreceksin diyor. E, bakış açın çok değişecek e, Yengeç Burcu. Bakalım buradan ne gelecek arkadaşlar. Tekerrür, başa sarma. Aa, işte bakın söylediğim şey bu. Hani tekrar eden döngülerden çıkacaksın demiştim ya. Başa sarma olayların tekrar etmesi kısır döngü. Hani artık sanki orada sistem sana bir şeyleri sunuyor, sunuyor, sunuyor. Diyorsun ki ya yıllardır aynı şey, şeyin içinde mi boğulacağım ben yani? Demek ki orada bir şey yapman gerekiyor. Belki de ses çıkartman gerekiyor. Haddini bildireceksin belki de. Belki de bunu alıp buradan buraya koyacak. Hani bireysel süreçlerinizi bilemem. Ama o farkındalık, o bilgelik zaten sana verilecek diyor. Başa sarma olayların tekrar etmesi ve kısır döngü. Ve güneş, iyileşmek, karanlıktan aydınlığa çıkmak, egosal benliğini koruma içgüdüsü. Yengeç Burcu, iki bin yirmi beş Kasım ayı için enerji okumam bu şekildeydi. Her şey güzel kalbine göre olsun. Zorun kolaylaşsın. Hepimizin zoru kolaylaşsın. Yorumlara Kasım ayı için çok güzel bir olumlama yazabilirsin. Kendine özel ama hepimizi kapsayan. Güzellikler ve iyi niyet isterken ya da dua ederken hepimiz için edelim arkadaşlar. Sadece kendimiz için değil, hepimiz için olsun. O güzel enerjiyi yayalım. yedi yedi sekiz sekiz bla bla demekle olmuyor biliyorsunuz. Zorun kolaylaşsın, hepimizin zoru kolaylaşsın. Görüşmek üzere, hoşça kal.